Güne mutlu bir başlangıç için neler yapabiliriz diye çokça soruyorsunuz. Ee, güne mutlu başlamak için geceyi mutlu bitirmek gerekiyor. Pozitif psikolojinin bu konuda e, çok işe yaradığını ispat ettiği bir çalışması var. Ee, insanların üzerinde şöyle bir deney yapıyorlar. İki grup oluşturuyorlar. Bir grup hayatına normal devam ederken üç hafta sonra mutluluk seviyelerindeki artışı gözlüyorlar. Diğer grupsa üç hafta boyunca her gece yatağa giderken üç tane iyi şey düşünüyor. Sadece düşünüyor. O gün başına gelen üç tane iyi şey. Bu bir arkadaşla güzel bir sohbet de olabilir. Öğle yemeğinde en sevdiği yemeği yemiş olmak da olabilir. Annesiyle ya da özlediği biriyle ya da bir dostuyla yaptığı keyifli bir buluşma olabilir. Her neyse ya da sadece sağlıklı olduğu. Üç tane iyi şey hatırlıyor. Üç haftanın sonunda bu üç iyi şey kuralını işleten grubun çok çok daha mutlu olduğu tespit ediliyor. Ama daha da ilginci altı ayın sonunda bu grubun bu üç iyi şey kuralını hala sürdürdüğü ve bunu yaptığında sabahları çok daha pozitif uyandığı fark ediliyor. Dolayısıyla benim size e, en hızlı çözüm alabileceğiniz tavsiyem, lütfen gece yatarken en azından o gün ne kadar kötü geçmiş olursa olsun hala hayatta olduğunuzu, yarın sabah güneşin doğacağını ve güneşin doğmasıyla birlikte umutların yeşereceğini hatırlayarak yatağa gitmeniz. Sabah uyandığınızda kendinize kısacık bir zaman ayırıp birazcık kendinizi iyi hissedecek, belki birkaç dakika, belki yarım saat bir kahve mi olur, sevdiğiniz bir müzik mi olur, küçük bir nefes egzersizi ama böyle çok uzun bir şeylerden bahsetmiyorum. Birkaç dakikalık kendinizle baş başa kaldığınız, belki çiçeklerinizi suladığınız, belki camdan dışarı bakıp güneşin doğuşunu izlediğiniz birkaç dakika ayırmanızı tavsiye ediyorum. Ve tabii günü planlamanızı ve aklınızdan geçenleri bir şekilde yazılı hale getirmenizi, böylece gün içinde zamanın sizi sürükle, sürüklemesine izin vermeden kendi programınızı yapacak kadar e, kontrolde hissetmenizi tavsiye ediyorum. Benim güne mutlu başlama e, tüyolarım bunlar.